on sekiz Şubat e, saat üçte evden çıkıyor. Saat yedi buçuk gibi falan biz zaten e, kayıp ilanı veriyoruz. O gün bir hava av almak için çıkıyor. Her zaman gittiği yerler, çarşıya giderdi. Günlük yani bu rutin yaptığı şey. Çıkardı, iki saat dolaşırdı, gelirdi. O gün işte yönünü bir kaybediyor. Yönünü kaybettikten sonra bir de bulamıyor. Bulamadıkça, yürüdükçe bu taraflara gelmiş. Hayatta hiç gelmediği yerler bunlar. Biz anlam veremiyoruz. Demek ki o anda bir demans hastalığı var dediler. Biz de daha yeni öğrendik. Hani yön bulamaması ya da bu yaşlar ilerledikçe Alzheimer başlangıcı falan. İşte bu uzman insanlar bu şekilde dediler. Yani demans başlangıcı olabilir. Yönünü bulamamasından dolayı. İşte annemle en son annemle falan görüşüyor. O şekilde.
Peki e, daha önce böyle bir olay yaşandı mı? Gitti, iki gün gelmedi, üç gün gelmedi. Böyle bir durum söz konusu oldu mu şimdiye kadar?
İki gün, üç gün değil de bir gün bir kere daha yolunu karıştırmış. Bizim bir akraba onu buluyor, küçük sanayi sitesini orada görüyor. Ne yapıyorsun burada dayı deyince yolumu karıştırdım diyor. Sağ olsun alıp getiriyor. O şekilde öbür türlü hiç gidip gelmemezliği olmadı. Öyle söyleyeyim. Zaten bundan iki hafta, bir iki hafta yani kaybolmadan bir iki hafta önce çok köyden bahsederdi. Yani köye gitmeyi isterdi. Biz de şimdi annemler bizim yazları köyde olur, kışları yanımıza gelirlerdi. Yani havalar da soğuktu o zaman. Dedi ki yani bir ay daha bekle, beraber gideriz yine. Üç ay, dört ay orada kaldıkları için. Şimdi bizim memlekette ilçe Kavak. Kavak'ta herkes tanıyor. Yani biz sorduk, soruşturduk. Hiçbir belirti yok. Bir de kalmış ki otogar var. Otogarın yanından geçiyor. Öyle bir niyeti olsa otogara şey yapar. Otogarın yanından geçtiği halde hiç otogara uğramıyor. Ama en son Özel İnanç Türkeş Vakfı var. Oradaki güvenlikle konuşuyor. Güvenliğe diyor ki ben Gebze'ye gideceğim, nasıl giderim, gidebilirim diye soruyor. Yani yine aklı Gebze.